Merhabalar, Asele Masallar kanalıma hoş geldiniz. İlk masalımız olan Saka Kuşu'nun takvimini sizlere okuyorum. Küçücük bir saka kuşuydu yavru kuş. Yuva kuracak kadar da büyüyememişti. Bilirsiniz, saka kuşları tembel tembel dallarda tünlemeyi hiç sevmezler. O da bütün gün dallardan bahçe çitlerine, ev çatılarından çalılıklara neşeyle uçardı. Akşam olduğunda da yavru kuş kendine ağaçlarda bir kavuk arar, orada sabahlardı. Tüylerini kendine yastık yapar, kanatlarını da yorgan gibi üzerine çeker, bir güzel uyurdu. Kış mevsiminin artık havaların iyice soğuk olduğu günlerinden birinde şans yavru kuşun yüzüne gülüverdi. Bir pencere pervazının altında boş bir serçe yuvası buldu. Yuva yumuşacık tüylerle döşenmişti. Yavru kuş hiç düşünmeden yuvaya yerleşti. Annesinin yuvasından uçalı beri ilk defa böyle sıcak ve sakin bir yuvada uyuyordu. Gece yarısına doğru evden sesler yükselmeye başladı. Pencerenin camlarından parlak ve renkli ışıklar dışarı süzülüyordu. Yavru kuş çok korkmuştu. Hemen yuvasından uçup yakındaki ağacın dallarına kondu. Bir pencereden ne olup bittiğini görmeye çalıştı. Odada tavana kadar yükselen bir çam ağacı vardı. Ağacın altına renk renk paketler, oyuncaklar konulmuştu. Çocuklar ağacın etrafında sevinçle koşuyor, oyunlar oynuyorlardı. Saka kuşu yavrusu insanların gece yarısı neden bu kadar sevindiklerini anlayamamıştı. Çünkü yavru kuş daha o yaz yumurtadan çıkmıştı ve bu koca dünyaya dair fazla bir şey bilmiyordu. O gece insanlar ışıkları söndürüp yattıktan sonra çok geç uyuyabildi. Sabah yavru kuş dışarıda cırlak sesleriyle gürültü yapan serçelerin çığlıklarını duyup uyandı. Yuvasından dışarı uçup şöyle seslendi onlara. Ne diye bağırıyorsunuz sabah sabah? Gece yarısı insanların gürültüsünden uyuyamadım. Şimdi de siz rahat vermiyorsunuz. Neler oluyor Allah aşkına? Ne mi oluyor diye şaşırdı serçeler. Bugün yeni yılın ilk günü. Herkes neşe içinde. İnsanlar da biz de sevinçle karşılarız yeni yılı. Yeni yıl mı? O da ne demek? Ah yazık, sen pek de küçükmüşsün diye güldü serçeler. Yeni yılın ilk günü yılın en güzel günüdür. Bugün arkadaş, güneş bize geri gelmeye başlar. Bugün takvimin ilk günüdür. Bugün bir Ocak. Ocak mı? O da ne oluyor? Peki takvim ne demek? Anlaşıldı diye dudak büktü serçeler. Demek sen yumurtadan çıkalı fazla bir zaman geçmemiş. Takvim bütün bir yılın düzenidir. Bir yıl aylardan oluşur. İlk ay Ocak'tır. Yani yılın Gagasının ucu. Sonra on tane yani iki, iki ayağının parmakları kadar ay gelir. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım. Ardından son ay olan Aralık. Ocak nasıl yılın gagasıysa Aralık da işte yılın kuyruğunun son kısmıdır. Anladın mı yavru kuş? Hayır, doğrusunu isterseniz hiç anlamadım diye iki yana doğru salladı başını yavru kuş. Bütün söylediklerinizden aklımda kalanlar gaga, iki ayağının parmakları, kuyruk kelimeleri oldu. Diğerleri zor şeyler. Bana bak dedi yaşlı serçe. Şimdi sen biraz ormanda, kırlarda, tarlalarda uç bakalım. Ama gözlerini dört aç ve çevrene dikkatle bak. Çevrende olup bitenleri izle. Ayın bittiğini duyunca da geri gel. Bak ben de bu evde yaşıyorum. Yuvam işte çatının altındaki boşlukta. Ben sana bir sonraki ayın ne olduğunu anlatırım. Böylece sırayla hepsini öğrenirsin. Hmm, çok güzel fikir diye sevindi yavru kuş. Ben mutlaka sana geri geleceğim. Sonra da kanatlarını çırptı, uçuverdi. Masal da böyle bitiverdi.